Nerede kaldı bunlar ya? Saat kaç oldu?
Ne bileyim ya.
Hadi gidelim.
Buyurun.
Heh, geldiniz.
Pardon, anlayamadım.
Acele edelim çocuklar. Cenazeye geç kalmayalım aman.
Alo.
E tamam o zaman hemen çıkalım, yetişelim be.
Lütfen tekrarlar mısınız?
Hadi.
Canlı bomba. Alo. Alo. Hay Allah, kapattı.
Ne oldu Leyla?
Bomba ihbarı. Canlı bomba.
Canlı bomba mı? Ya? Neredeymiş peki?
Camide. Bizim amirin cenazesinin olduğu camide.
Ne diyorsun? Allah Allah. Tüfek al. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Leyla sen babamı ara, oradakilere haber ver. İmha ekibi, çevik kuvvet, herkesi ara. Kim varsa oraya gelsin. Kim varsa.
Tamam Ayşe.
Hadi dağılalım.
Dağılın buradan, dağılın, dağılın.
Boşalt burayı, boşalt. Boşalt burayı, boşalt çabuk.
Akif hoş geldin. Akif ne yapıyorsun sen?
Çekilin! Geri çekilin! Geri çekilin ulan, patlatırım yoksa! Çekilin! Geri çekilin! Çekilin!
Akif!
Geri çekilin!
Akif kendine gel.
Kafirlerle işbirliği yapan herkes kafirdir! En başta sen Aslan Çınar! Gebereceksin Aslan Çınar! Gebereceksin!
Akif! Akif sakın!
Allahu Ekber!
Akif!
Allahu Ekber!
İşte, işte patlatıyor.
Allahu Ekber!
Dur! Akif ne yapıyorsun?
Abi! Akif saçmalama.
Dur!
Kendine gel oğlum, ne yapıyorsun?
Akif abi!
Akif!
Akif!
Oğlum delirdin mi?
Sakın!
Akif! Abi! Akif kendine gel, kurban oldum.
Akif yapma. Akif!
Abi!
Ayşegül!
Gel! Gel!
Ne yapıyorsun sen Akif? Abi! Akif! Oğlum sen ne yaptığının farkında mısın?
Ayşegül!
Abi dur!
Ayşegül iyi misin?
Ayşegül!
Akif! Ya reisi nereye götür?
Abi ne yaptın sen? Ayşegül'ü niye vurdun?
Hepiniz gebereceksiniz. Hepiniz, hepiniz gebereceksiniz.
Akif abi sen ne diyorsun abi, iyi misin?
Akif abi iyi misin abi? Yeter lan!
Hepiniz gebereceksiniz.
Sebo iyi misin?
Sebo!
Abi! Abi sen ne yapıyorsun?
Sebo iyi misin?
İyi misin Sebo?
İyiyim ben. İyiyim ben yelekte. Allah'ını seven biri bana anlatsın ne oluyor?
Geri çekilin lan!
Abi! Abi ne olur abi?
Ayşegül iyi misin?
Akif sakin ol. Bak Ayşegül yaralı ölecek.
İster ölsün ister kalsın. Benimle geliyorsun.
Abi! Abi ne oldu sana? Söyle, bir şey mi yaptılar? İlaç mı verdiler abi, ne oldu?
Ayşegül.
Geri çekilin lan! Yoksa bu yaşlı bunak ölür. Hadi geri çekilin. Hadi!
Abi dur!
Yaklaşmayın.
Ayşegül.
Vay, vay, vay. Kılıç gelmiş. Cihadın kılıcı. Allah'ın kılıcı gelmiş. Bugün düşmanlara kan kusturdun. Büyük iş başardın. Dile benden ne dilersen. Şehit olup cennete gidemedin ama senin dünyanı cennet yapması benden. Ne istersin? Söyle.
Ne isterim? Hı. Kelleni mesela. Olur mu? Ya da kolunu mu alsam? <laughs> Bir yerden başlayalım.
Sana feda olsun. Ateş edin! Çabuk yakalayın şunu!
Lan yürüsenize, sıkıştırsanıza şunu! Yürü! Seni lime lime edeceğim! Geberteceğim seni! Gebertin şunu!
Hadi yiğitlerim. Yaşatmayın şu kalleşleri.
Vay aslanlarım be!
Var mı lan öyle bir kişinin üstüne on kişinin almak? He? Ayar olurum ben. Yetti mi Akif abi?
Alta! Senin en çok bu ayar olmalarını özledim. Alta! Gönder bir şarjör bana.
Akif abim gene bomba gibi maşallah. Aman abi. Akif'e bomba demeyin gözünüzü seveyim.
Kahretsin, bu nereden çıktı?
Elimden kaçamazsın Ebu Hamza.
Suzan Susi! Dur tek başına gitme bekle! Suzan Susi!
Nerede bu herif? İnşallah yüzüğüm hala ondadır.
Kaçma sakın. Senden alacağım var.
Kaçtığım falan yok. Buradayım işte. Durmayın, ateş edin.
Akif koru beni.
Tamam. Geberin lan!
Ebu Hamza bu halde kaçamazsın. Dur, teslim ol.
Ölürüm daha iyi.
Hey! O yüzüğü bana vereceksin.
At silahını. At silahını. At yere. Ellerini kaldır diyeceğim ama yersiz olacak. At silahını. At silahını!
İyi bak yüzüme. Tanıdın mı beni?
Ah! Ne tanıması be? Allah'ın belası.
İyi bak dedim. İyi bak yüzüme. Yakaladım. Sana kaçamazsın demiştim değil mi? Yüzüğüm. Yüzüğüm nerede?
Bilmiyorum nerede olduğunu.
Yüzüğümü aldın.
Oh. Yeter. Vurma. Yeter. Ben de değil, bilmiyorum nerede olduğunu.
Bir şey mi kaybettiniz hanımefendi? He?
Söyle, tanıdın mı? İyi bak yüzüme.
Ya tamam götürelim şunu, tanışırız ya. Bir sakin ol ya Suzan.
Sakin ol mu?
He.
Niye sakin olayım ha? Niye?
Tamam yakaladın işte.
Bu adam var ya bu adam.
E.
Ailemi öldürdü benim. Hatırladın mı ha? iki bin üçte konsolosluk baskınında. Patlattığın bombayı hatırladın mı? Orada ölen genç diplomatı. Karısını hatırladın mı ha?
Sen...
Yıllardır bu anı bekliyordum. Ailemin intikamını alacağım günü bekliyordum.
Dikkat et bıçak!
Geber!
Bu yüzüğümü soruyordu sana.
Kendisine sorsana.
Ya, ya bu aralar aramız biraz fazla, nasıl desem, limoni biraz. Sorsam naz falan yapar. Söylemez biliyor musun?
Cevap veriyorum. Evet, onu soruyordum.
Bak gördün mü? <laughs> Kabul et, güzel oynadık ama değil mi?
Bence güzel oyun oldu.
Vallahi bütün bunların bizim oyunumuz olduğunu öğrenince Neşet'in dünyası yıkılacak.
Hadi ver yüzümü artık.
Aa, hadi ama.
İyi tamam hadi al. Hop.
Ya yeter ama ha. Ver diyorum sana şunu. Ya
Tamam. Tamam vereceğim, sakin ol.
ver diyorum sana.
On yıl gecikmiş bir intikam.
Ben... Ben...
Bir şey diyor.
O... Op, operasyonu... Ben... Ben yaptım ama... Emri... Emri... Başkası verdi.
Kim verdi söyle! Kim verdi?
Ah!
Emri kim verdi söyle diyorum sana!
Ne? Neşet verdi. Ah!
Veriyor musun, vermiyor musun?
Gel de al. E hadi. Aa! Ayşegül! Hayır Ayşegül yapma.
Ver şunu diyorum.
Hayır. Tamam yapma, sakin ol.
Ver şunu diyorum.
Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam vereceğim. Ama bak bir şartla.
Şart mı? Ne şartı?
Evet. Şartım şu. Benimle evlen. Yüzüğü o zaman vereceğim sana. Benimle evlenir misin Ayşegül?
Bunu daha önce sordun ve ben de evet demiştim Akif.
Yok. O sayılmaz.
Sayılmaz mı? Niye?
Çünkü o teklifi kılıç etti. Ayşegül, Akif'in yüreğinden gelmiyordu o teklif sana. Şimdi sana Akif Emir olarak bütün kalbimle tekrar soruyorum. Benimle...
Evet, evet, evet. Evet.
Ben de verdim gitti.